Evet, merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Hasan Bey ses kodunu gösterecek. Covid on dokuz salgını nedeniyle bir buçuk metre sosyal mesafe kuralı. Arkadaşlar, pandemi sürecinde malum hafta sonları ve hafta içi belirli saatlerde kısıtlamalar var. Hafta sonu da e, sabah on ile on yedi arasında kısıtlamalar var. Kısıtlamalarda istisna tutulan işletmelerimiz var. Bugün de bu işletmelerimizin denetimi için e, buradayız. E, işletmelerimizin ilgili uyarılara da bulunuyoruz. Kurallara uyanlara teşekkür ediyoruz. Uymayanlarla ilgili uyarılarda bulunup gerekli yasal işlemler de yapıyoruz. E, bugün için kırk beş ekibimiz, yüz otuz beş personelimiz sahada. Dün cumartesi için toplamda yüz, altı yüz doksan denetim yapıldı.
Sayın müşterilerimiz, Covid on dokuz salgını nedeniyle bir buçuk metre sosyal mesafe kuralına uymanızı önemli rica eder.
altı yüz doksan denetimin e, büyük bir kısmı umuma açık yerler ve bunun yanında yine parklar, sahil bandı, e, toplu ulaşım araçlarının denetimlerini de yaptık.
Sağlıklı günler dileriz.
E, denetimlerimiz devam edecek e, bu süreç içerisinde. Ben yine tekrar hatırlatmak istiyorum vatandaşlarımıza. Maske, mesafe ve e, temizlik. Bu kurallara uymamız gerekiyor. Teşekkür ederim. beş yüz elli toplamda. Evet, kolay gelsin. Burada da yoğunluk olur. on kala
Beşe doğru, beşe çeyrek kala, beşe yirmi kala başlıyoruz biz anons etmeye.
anons ediyoruz. Tamam.
O şekilde.
Akabinde de akabinde bizim denetimlerimiz başlıyor zaten efendim emniyetle beraber.
Boşalması için. Evet, tek tek bakıyoruz. on yediden sonra iş yerleri açık mı, kapalı mı bakıyoruz.
Evet, tek tek bakıyoruz. Evet. Kapalı olup olmadığını denetliyoruz. Evet.
Biz de son müşteri çıktıktan sonra A V M kapılarını komple kapatıyoruz.
Siparişler nasıl gidiyor?
Fena değil, idare eder efendim.
Yani pandemi sürecinde sadece malum.
Tabii sadece paket paket servisi yapıyor.
Servisiniz var mı? Paket servisi yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Gel al oluyor hafta içi.
Gel al oluyor. Evet efendim. Evet.
İyi, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Uyuyor herhalde vatandaşlar.
Tabii kesinlikle gördüğünüz gibi her yer kapalı. Şeyi almıyor.
Şöyle şeyi söylüyorum, gelen müşteriler için söylüyorum.
Evet. Yani onlar da mutlu, onlar da memnun bu şekilde alıp gidiyorlar yani.
Onlar da dikkat edin. Merhaba diyelim, hem hayırlı işler diyelim.
Sağ olun, sağ olun efendim.